Bu dünyaya Allah-u Teala kelam-ı şerifini gönderdi. Habibi sallallahu aleyhi ve sellem gönderdi. Şunu bilin ki ben Allah olarak orayı da yaratan benim, burayı da yaratan benim. Fema meta'ul hayatü dünya. Şu dünya hayatı var ya, fil ahireti, ahirete nazaran mukabil illa kalil. Çok az, çok az. Lefetahne aleyhim berekâti mines semâi vel ardı velâkin kezzebu. Siz bana yalan söylediniz buyuruyor Mevla. Bana böyle söz vermemişsiniz. Siz bana faiz yememeye söz vermişsiniz. Harama gitmemeye söz vermişsiniz. Yalan söylememeye, milleti aldatmamaya söz vermişsiniz. İslam'ın hükümleri neyse beş vakit namaza, oruç tutmaya, e, tesettürünü muhafaza etmeye bunlara hep söz vermişsiniz. Velakin kezzebu. Fani dünya ne kadar duracak ki? Fani dünya daha ne kadar duracak bu dünya ayakta? Yıkılacak bu dünya. Hiçbirimiz şu an hangimizin bileti kesildi? Hazreti Aleyhisselam şimdi çıktı geldi. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor. Ennâsü niyâmu fîdâ mâ tintebuhu. İnsanlar uykudadır. Ne zaman ölürler o zaman uyanırlar. Öldükten sonra uyansan neye yarar? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben ümmetime iki nasihat bırakıyorum. Birisi konuşur, diğeri ise konuşmaz. Konuşan Kur'an-ı Azimüşşan'dır önümüzde. Ki Kur'an-ı Azimüşşan bakın altı yüz sayfa, altı yüz sayfanın dört yüz sayfası sadece dünyayı anlatıyor bize. Dünyada nasıl bir hayat nizamı yaşayacağız? Allah ve Resulü'nün razı olduğu şekilde İslam'ın bize öngördüğü nasıl bir hayat yaşayacağız? İşte sonsuz bir ahiretin karşılığında altmış yetmiş senelik bir dünya. O da vakti saati belli değil. Yarın hangimiz ahirete gideceğimiz belli değil. Fişi çektiler mi tak ses kesilir değil mi? Anında işimiz biter. Kapattılar mı şarteli karanlığa, zifiri karanlıkta kalırız. Camiye kadar sizi sokmayan iman arkadaşlar cennete mi sokacak zannediyorsunuz? Cenazeniz var burada ya. Cenaze bile size ders olmuyorsa, ölüden ibret alamıyorsanız siz hangi Allah'a inanıyorsunuz? Gitti. Ya gitti ya, bir daha mahşere kadar kalkış yok bunda. Kabirde artık öldü, gözünü kapattı. Hatta ölmeden önce artık ahiret perdesi açıldı. Dünya perdesi kapanmak üzereyken bütün tevbe kapıları kapandı. Bunların son modeli şu lüks, şöhretli hayatlarına, boğazın kenarına, boğaz manzaralı hayatlarına, yatlarına, yazlıklarına, lüks kıyafetlerine, lüks araçlarına biz heveslenmesin ihlaslı Müslümanlar. Bizim çünkü ahiret diye beklentimiz var. Mevla orada nimetler hazırladı. Nimeti burada haramlarla tamamlamayalım. Kul eğer bu hidayetin şükrünü eda ederse, bunu Allah için ameliyle, insanlara koşturmakla, davet etmekle bir mücadele içine girerse Allah İslam'a bu hidayetle çok hizmet ettirir. Zürriyetine de hizmet ettirir. En zor anda, en korkunç anda yüz tane sual var Kur'an-ı Kerim'de sorulacak. Öldün gittin şimdi bitti. Nerede kaldı mal mülk? İnsan kabre girdiği zaman da üç şey kabristanlığa kadar gelir. Onlardan iki tanesi geri döner. Birisi işte malları, evlatları. Ama kabre onunla beraber gelen nedir? Ameli salihtir. Allah hidayetten yoldan ayırmasın.